Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine trendyol indirim kodu kazanmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan video beğenip abone olmayı kanala unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, sık sık trendyol indirim kodu kazanma videoları atıyorum. Bunun nedeni ilgi görüyor. Yani güzel izleniyor, güzel beğeni geldiği için, sizin de sevdiğiniz için daha fazla böyle trendyol indirim kodu kazanma videoları çekmeye çalışıyorum. Şimdi bu uygulamayı daha önce de tanıtmıştım fakat yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni bir kampanya geldi. Bu yüzden tekrar tanıtıyorum. Bakın yeni gelen kampanya dediğim bu arkadaşlar. Her getirdiğiniz arkadaşınız için önceden 2000 monopuan kazanıyorsunuz ve artık 5000. Benim de referans kodum 000P1 arkadaşlar. Uygulamaya kayıt olurken benim davet kodumu girmek isteyen arkadaşlar girmek isterse girebilir arkadaşlar. 000P1. Her referansınız için sizin de burada bir davet kodunuz olur. 5000 monopuan kazanıyorsunuz ve bu kampanya Ramazan ayı boyunca arkadaşlar, gördüğünüz gibi kampanya Ramazan ayı boyunca geçerli. Normalde 2000 monopuandı. Bunu 5000 monopuana yaptılar arkadaşlar Ramazan ayı boyunca. Şimdi bu gelen yenilikte bu videoyu ilk kez izleyenler için de şöyle hemen hızlıca nasıl kazanıyoruz bunlardan bahsedeyim kısaca. Bu arkadaşlar bildirim okuyarak para kazanma uygulaması aslında. App Store, Play Store ikisinde de var. Hangisini kullanıyorsanız artık oradan indirebilirsiniz. Dediğim gibi kayıt olurken davet kodu kısmına gösterdiğim davet kodunu yazabilirsiniz. Yazmak zorunda değil yani. Şimdi burada sizlere markalardan bildirim geliyor arkadaşlar. Bu bildirimleri okuyarak monopuan kazanıyorsunuz. Daha sonra bu monopuanları isterseniz indirim çekleri, indirim kodları olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de istediğiniz banka hesabınıza çekim yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle izinlerim sekmesine girdiğinizde olursa, tik olursa o kadar çok bildirim gelir her markadan. Burada gördüğünüz gibi bende hepsi tikli zaten. Bütün markalardan bildirim geliyor. Şimdi buradan tekrardan ana sayfamıza gelelim. Bakın bir markadan bildirim gelmiş. Buradan üstüne tıkladığınızda burada bir 10 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. 10 saniye bekledikten sonra bakın üst hemen 50 mono puan kazandınız diyor. Ben şu an kazandığım için ben de görükmedi. Normalde siz de 10-15 saniye bekledikten sonra üstte aynı o şekil uyarı çıkıyor. Daha sonra 50 mono puan hemen üstteki kumbaram sekmesine puanlarınızın üstüne ekleniyor. Bu şekilde bildirimleri okuyarak puanlar kazanabiliyorsunuz. Şimdi bu ilk kazanç yöntemiydi. İkinci referans kazancı var ve üçüncü bir de düello arkadaşlar. Aslında buradan puan değil direkt indirim kodu, indirim çekleri kazanabiliyorsunuz. Bugün mesela bir tane düello varmış. Hemen tıklayalım. 80 TL değerinde bir markanın düellosuymuş arkadaşlar. Buradan detaylar diyerek buradaki düelloya katıl butonuna tıkladığınızda arkadaşlar 10 mono puan karşılığında bu düelloya katılmış oluyorsunuz. Saat 7 demiş. Peki düellolar ne oluyor arkadaşlar?
Burada çeşitli markalar sizlere düellolar yapıyor. Mesela burada saat 7'de bir buton olacak. O butona ilk basan, yani en hızlı basan, adı üstünde zaten bakın üstleri yazıyor. Hızlı olan kazansın. İlk basan kazanmış oluyor arkadaşlar. 80 TL'inde 80 TL değerinde bir indirim koduymuş. Tabii bu ödül değişiyor arkadaşlar her markadan markaya. Buradan tekrardan geri gelelim. Bakın yarın bir tane varmış farklı bir markadan. Çarşamba günü yine farklı markalardan var. Yani buralarda bakabilirsiniz. Tekrardan ana sayfamıza gelelim. Şimdi biz kazandık diyelim, yani belli bir puan yaptık. Nasıl indirim kodu alacağız, hemen bundan bahsedeyim. Üstteki sağ üst köşedeki hemen kumbaram sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra buradan arkadaşlar hediye çekine dönüştür. En alttaki hediye çekine dönüştür sekmesine giriyoruz. Ve bakın burada zaten direkt Trendyol önümüze çıkıyor. Burada farklı markalar da var. Yani isterseniz buralardan da alabilirsiniz. Hepsinin mantığı aynı zaten. Şimdi Trendyol'a tıklıyorum ben. Bakın üstte isminiz yazıyor zaten. Altta kaç monopuan karşılığında ne kadarlık bir indirim alacağınız yazıyor arkadaşlar. Ben de şu an 20.000 monopuan var. En fazla 15.000 monopuan karşılığında 10 TL'lik bir indirim kodu alabiliyorum. Fakat sizde mesela 30.000 monopuan var. 30.000 monopuan karşılığında 20 TL'lik indirim kodu olarak çıkabilir arkadaşlar burada. Buradan seçiyorsunuz ne kadarlık olması istediğini. Seçtikten sonra aşağıda onaylıyorum seçeneği var. Onaylıyorum seçeneğini tıkladıktan sonra talebiniz alınmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde trendyol indirim kodu alabilirsiniz. Daha sonra gelen indirim kodunu da Trendyol'dan aktif etmeniz yeterli arkadaşlar. Bu şekilde ücretsiz bir şekilde kazanmış oluyorsunuz. Ben mesela indirim çeki veya hediye çeki olarak istemiyorum. Direkt banka hesabıma çekmek istiyorum diyorsanız da burada nakite çevir diyerek istediğiniz banka, artık hangi bankayı kullanıyorsanız IBAN adresinizi yazarak çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan defalarca çekim yaptım. Yani en geç 10 gün, 10 iş günü içerisinde arkadaşlar hesabınıza geliyor çektiğiniz para. Bu şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir nokta varsa arkadaşlar yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.